Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni videoyla daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlere ücretsiz bir şekilde tam yirmi T L değerinde Steam kod nasıl alacaksınız bunu göstereceğim. Videoya geçmeden önce aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. O zaman hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, uygulamamızın ismi, ismi Tosla arkadaşlar. E, Tosla bir kampanya yaptı ve tam yirmi T L, yirmi T L değerinde Steam kod dağıtıyor arkadaşlar. Bunu nasıl alacağız? Öncelikle videonun açıklama kısmında bu uygulamanın indirme linki mevcut. Oradan bu uygulamayı indiriyorsunuz ve uygulamaya kayıt oluyorsunuz. Kayıt olduktan sonra arkadaşlar sizin de önünüze böyle bir sayfa gelecek. Bak zaten hemen çıktı önünüze. Arkadaşlarını getir Steam cüzdan kodu kazanıyor. Buradan hemen tıklayacağız arkadaşlar. Hemen tıkla dedikten sonra bu arada arkadaşlar sınırlı sayıda arkadaşlar toplam on bin tane kod var ve kalan kod yedi bin dört yüz sekiz arkadaşlar. Yani sınırlı sayıda, e, hem, e, o yüzden ç-, elinizi çabuk tut-, tutmanız faydalı. Şimdi nasıl kazanacaksınız hemen bundan bahsedelim. Öncelikle arkadaşlar buradan bir geri gelelim ve şuradaki profil kısmına basıyoruz. Resmine girdikten sonra buradan arkadaşlarını davet et diyorsunuz. Burada arkadaşlar sizin bir linkiniz olacak. Bunu kopyala deyip arkadaşlar arkadaşlarınıza gönderiyorsunuz ve dört arkadaşınız arkadaşlar bu linkten uygulamayı indirip kayıt olduğunda siz tam yirmi T L değerinde Steam kod kazanıyorsunuz arkadaşlar. Ee, bu kadar basit arkadaşlar. Buradaki linkinizde tam dört kişi bu uygulamayı indirtip kayıt etmeniz gerek arkadaşlar. Kayıt ettirdikten sonra geri buradan çıkıyorsunuz ve buradan tekrar hemen tıkla diyelim arkadaşlar. Hemen tıkla dedikten sonra zaten burada kodunuz gözükecektir arkadaşlar. Tabii dediğim gibi, e, dört tane arkadaşınızı davet etmeniz gerek. Ve şöyle bir şey de var arkadaşlar. İki arkadaşınızı getirdiğinizde arkadaşlar on T L, dört arkadaşınızı getirirseniz de yirmi T L kazanıyorsunuz arkadaşlar. Yani mesela iki kişi getirdiniz on T L'lik kod kazanıyorsunuz arkadaşlar. Böyle de güzel bir yanı da var. Eğer dört kişi getirirseniz arkadaşlar yirmi T L'lik kazanıyorsunuz. Ee, seçim sizin artık. Ee, burada arkadaşlar kullanım koşulları buraya okuyabilirsiniz. Eğer anlamadıysanız burada zaten detaylı bir şekilde yazıyor. Ee, bu kadar arkadaşlar, yani fazla anlatılacak başka bir şey yok. Oradaki linkinizle arkadaşlarınızı uygulamaya indirtip kaydettirmeniz yeterli arkadaşlar. Ve bunu dört kişiye yaptırdığınızda arkadaşlar tam yirmi T L değerinde Steam kod kazanıyorsunuz. İsterseniz de iki kişiye yaptırın, on T L değerinde kazanın arkadaşlar. Bu kadar basit. Evet arkadaşlar, umarım anlamışsınızdır. Anlamadığınız bir, bir yer varsa yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Elimden geldiğince herkese dönüş yapmaya çalışıyorum. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada bildirimleri de açın. Bakın böyle kampanyalar, e, yani sınırlı sayıda video, e, içerikler oluyor. Onlardan haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açmanızı tavsiye ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.